Biz gölgeye oturuyoruz. Gölgeye oturuyoruz. Şimdi geldiği zaman başımızı ıslatıyoruz suda.
Kaç saat çalışıyorsun günde?
Ben şimdi böyle böyle büyük çuval taktığı zaman akşama kadar gezim donduruyor. Çalışmak yerine diyorum keşke şey olsaydı. Motosikletim olsaydı daha güzel olurdu. Motosikletle daha iş yapıyor.
Tatile gitmek istemez miydin?
Tatile gitmek valla çok isterdim.
Şimdi Adana'da yaz geldiği zaman genelde insanlar hani yaylaya kaçar, deniz kenarına kaçar. Sizin çok öyle bir imkanınız yok gibi biraz ondan.
Aç adam yaylada durur mu abi? Soruyorum sana. Aç adam yaylada nasıl durucu? Aa, yaylaya gittik. Karnımız acıktı. Ne yiyeceğiz? Çoluk çocuk ne yiyecek yaylada? Hı? Ha, mecbur çalışmak zorundasın <laughs> sen şimdi.
Serinlemeyi bırakın abi. Önce sosyal bir yaşantı. Bizde bu yok. Biz ırgat gibiyik. Yani günlük ne bulursak onu yiyoruz.
Vantilatörüm var, vantilatör çalıştırıyorum ama dışarıdaki olan vatandaşlar ancak çeşmenin dibine başını tutuyorlar.
Şimdi Adana'da sıcaklar olduğu zaman genelde insanlar yaylaya ya da deniz kenarlarına gider. Sizin öyle bir imkanınız var mı?
Maddi durumu olanlar gidebilir de biz zaten şimdi şu anda denize gitsek, bu halimize gitsek belki de Cübbeli Ahmet Hoca gibi bizi televizyonlara çekerler, acaba bu böyle gitti de denize çıktı diye. Onun için çekilip de gidemiyoruz. Yayla olarak memleketimiz var Elazığ. İşte müsait olduğumuz zaman oralara gidiyoruz. Ya burada yaylamız yok. Bu sıcakta haliyle mecbur. Maddi imkanlar olmadığı müddetçe mecbur burada kalacaksın.
Tabak kadaydır.
Hemen hemen her gün kendimizi böyle suyun kenarına atıyoruz. Akşamları geç saatlere kadar yatılmıyor sıcaktan. Bici bici yemeye geliyoruz. Balık tutmaya geliyoruz. Yeri geliyor serinlemek için suya giriyoruz. Valla biz çalıştığımız için şehir dışına denize tatile gidemiyoruz.
Adana'da yıllardan beri yaz aylarında içilen bir içecek, aşlama. Şimdi aşlamacı Şeyhmuz Usta'yla aşlamanın ne olduğunu ve aşlamaya olan talebi konuşacağız.
Bu meyan köküdür efendim. Mide, ciğer, böbrek, taş, kum ve Allah ve tarafından böyle tertemiz ediyor. Eskilerden kalmak sağ olsun, Allah razı olsun içiyorlar. Ama işte bu nesil zor. Buyurun ya.
Yürü yavrum yürü, Konyalım yürü. Şimdi de geçti vay vay, Konyalım yürü. Aman yürü yürü, Konyalım yürü. Sansızı basma.